Ceren 1487. Gelsin artık yahu. Gel. Gelsin artık ya bu. Heh, orada gel artık ya. At binmeye gideceğiz hadi.
Hadi.
Benim atım farklı ama yeni at aldık biz.
Evet, bizim iki tane kahverengi alsa beyaz mı?
Bence beyazı al.
Tamam. Çok çekici görünüyor.
Ben beyaz atlı prens olacağım. 1000 TL.
Ben de beyaz atlı keçi oldum.
Bu beyaz atlı prens 1000 TL yaparsın. Hadi gidelim. At sürmeye. Hadi gidelim oraya.
Her zaman at sürmek istemiştim.
Ben korkmaya başladım buradan.
Ama buradan çemberden atlayacağız.
Ben senin köyünden korkmaya başladım.
Niye?
Neden? Biliyor musun?
Niye?
Çünkü kayboldu.
Yok, ben sana yolu göstermiyorum.
Ya benim şehrim daha güzel. Benim şehrimi göstereyim mi?
Tamam.
Gel ama sen gelemiyorsun.
Niye?
Para gerek. 400 TL'ye.
Tamam. Tamam, ben de seni şuradan izlerim.
Tamam. Ben
Vay canına, burası çok güzel bir yermiş.
evet, çok güzel bir yer. Hem de daha çok para geliyor.
Sen şurada birazcık ot ye çocuğum.
Benimki bu arada buz yiyor.
Benimki ot yiyor çünkü at kendisi. Ay oğlum.
Benimki de at ama buz yemeyi seviyor.
Benimkinin kız mı erkek mi?
O kız, o erkek.
Evet tabii ki de.
Benimki de kız şu an. Evet.
Ya.
Kahverengiler erkek. Diğer beyaz atlı prensin atı var ya. O erkekti işte. Her at türü erkek ya da kız. Şu an 200.
Yedin mi çocuğum? Aferin sana. Gel. Birazcık da onu yiyeceğim. Tamam. Peki. Ben seni şu an şurada göremiyorum. Gördüm, atlıyorsun.
Ben de geleceğim.
Paramı binlere kadar getirmem gerek. Beyaz atlı prens olmam için. Ben öyle bir kastım ki kardeşim ya.
Niye?
Oyunu sevdim ve prolaşmak isterim. Neden niye?
Girdim.
Neye?
Şaka şaka. <laughs> Buraya girdim ben şaka.
Bug'la girebiliyorsun.
Aa, abi nereye gittin?
Ben atamı sattım.
Başka bir yere gitme.
Ben pet açsam mı ya?
Ben baştan gidiyorum.
Pet açsam mı?
Ha? Peki.
Pet.
Ay, açma, gönlüm baksana yok. Biz senle ya da yapma.
İkinci at kaç değil?
Anam ama yok.
İkinci pet.
La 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 la.
İle almasak da olur. 1500'müş. Çok. Yine aynısı çıktı.
Benim artık bir sürü arkadaşım var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 arkadaşım var.
Evet. Ben şu arkadaşımın oyununa girmek istiyorum.
Merak ettim.
Merak.
Oyuna girdim, çok kötü. Unuttum. Abone olun.
Neyse. Hadi oyuna girelim. Bip, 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 bip.
Ya arkadaşım nedense gitti ya evine.
Bu ne ya? Anam bir sigara.
Fotoğraf çekme.
Annem. Fotoğraf çekeceğim. Anam sen küçücüksün, nereye gidiyorsun?
Of.
Anam. Şarkı başladı. Zehirlendi oyun ya.
Delirmeye başladı telefon. Şimdi mangır. İşte delirdi. Ben video izliyorum ya. Roblox, Roblox.
Ben de ne güzel kasarım, sen noob gibi oynuyorsun.
Evet abi evet.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.